Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft maceralarımıza devam ediyoruz. Şimdi başladık. İlk önce şöyle bir etrafa bakın, çok güzel. Biz odunumuzu toplamaya başlayalım. Evimizi yapacağız ya, onun için. Şöyle. Bu ne ya? Bir şey değilmiş. Gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. İnanın gelmedi. Aa! Oyun neden kasıyor abi? Niye kasıyor? Arkadaşlar az önce oyun kastı, gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Şu taraftan daha çok toplayacağım. Şu koyunlara hiç sataşmayacağım. Dursunlar öyle güzel güzel. Ben manzaralı ağaçsız güzel bir yere gideceğim arkadaşlar. Evimizi yapmak için. Şöyle. Kapı falan yapalım mı arkadaşlar? Kapı da yaparız aslında. Güzel olur. Şuradan çiçek toplayacağım. Evimize dikeriz. Çok güzel kokar evimiz değil mi arkadaşlar? Yani evimizi süslemek için birkaç tane şey alabiliriz değil mi buradan? Ama diğer bölümlerde bal kabağı falan yetiştirebiliriz değil mi? Ya da şimdiden yetiştirebiliriz bahçemize değil mi? Bakın şöyle yapacağım. Bu elle kırarken şey yapacağız. Bu elimizle kırarken ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Elimizi kırarken buraya gel. O oyun kastı yine. Bak yine oyun kastı ya. Gelmedi. Oyun kasıyor hep. Niye oyun kasıyor? Uf. Niye oyun kasıyor ya? Niye kasıyor? Git buradan tavuk. Moralim bozuk. Bu ne? Az önce arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Kasa girdim. 15 tane odunumuz var. Yeterli mi? Bence yeterli değil mi? Şöyle 17 olsun da 16 tane odun yapalım. 17.
Şuradan 16 tane hemen odun yapalım diyecekken kaç tane çıktı bakar mısın? Bu odunlarla çok güzel şeyler. Şu ağacımızı da dikelim, büyüsün orada. Güzelce. Hiç karışmayacağım. Çiçekleri de alalım. Çiçekleri hep alıyorum. Bunları bahçemize dikeceğiz. Çok güzel. Şimdi bunları alalım. 10 tane çiçeğimiz oldu. 4 tane de ay çiçeğimiz var. Şimdi evimizi nereye yapalım? Güzel bir yer var mı acaba? Ha. Neyse arkadaşlar. Bakın ne bulduk. Ha, biz buraya önceden gelmişiz. Buraya ağaç. Çubuğa ihtiyacım yok benim. Atalım gitsin. Ama güzel bir gün yani. Ama ben kendi odunlarımla mutluyum. Ve bunları yani ilk önce evimizi yapmak için kullanacağız. İlk önce manzaralı güzel bir yer bulmak istiyorum. Bakın arkadaşlar orada bal kabakları var. Burada yapabiliriz. Bakın ağaç yok. Güzel. Güzel bir alan. Ama bahçemiz için ilk önce şuradan bal kabağı alalım. Yani bal kabağını bir şey için kullanmayacağım. Yenilmiyor ya. Ama yine de almak istiyorum. Arılar bir de bizi satışabilir. Ama onlar da bizi seviyor ya. Çiçekleri konup duruyorlar. Ama bizi çiçek olduğunu bilmiyor. Onlar da haklılar. Evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi arılı olmayan bir yere gitmeliyiz. Tamam. Yapacağız. Yok ya. Ben arı kovanını kırmayacağım. Sataşmayacağım. Şuradan farklı türlü çiçekler toplayalım az ya bence. Bahçemiz için.
Şöyle toplayalım. 8 tane de bu pembe çiçeklerden oldu. Ama su birikintisi var sence, önemli bir şey değil. Şuradan azıcık da şunlardan alalım. Sonra şunlardan da alacağım. Bahçemiz çok renkli olacak. Ay. Bir tane daha kırmızı. Tamam, bu kadar yeter. Şunlardan da toplayacağım. Papatya sen de çok güzelsin. Ana burası neresi la? Şuradan geçelim. Şimdi evimizi yapmak için oraya gideceğim. Videoyu kapatayım. Ne yapayım? Tamam. Biz şimdi gidelim bakalım. Buradan gidiyorum. Ana burası sadece madenmiş. Hiç uğraşmayacağım bu madenle. Ben gidiyorum şimdi. Videoyu kapatayım. Ne yapıyorsun? Tamam. Evimizi yapmaya. Ne? Aa. Çek. Neyse. Ona vurmayacağım. Elimizdeki çiçeklerden heveslendi ya, bize geliyor o yüzden. Neyse ben evimi yapmaya başlayacağım şimdi. Şuraya yapabilirim. Evet, burası harika. Odunlarımı alıyorum. Birazcık geniş bir ev yapmak istiyorum. Şöyle. Güzel bir boyutta. Bu kadar yeter. Ya da bir tane daha. Şöyle hemencecik evimizi yapmaya başlayalım. Bakın çok güzel oluyor. Üst katlarını da yapalım. Hatta şu odunları da dönüştürelim. Burada boşuna kalıyorlar. Bahçe de yapacağız. Ya bak. Git şuradan domuz. Git. Git buradan. Tabii o da bizim yanımıza geldi ya, o yüzden sinirlendim.
Akşam olmadan hemencik evi yapalım. Tabi böcüler yok ya. Ama yine de ben akşam olmadan evimizi yapmak istiyorum. İki katlı yapmayacağım ama üç katlı yapacağım. Bakın bu da üç katı. Ya da bir kat daha yapayım. Odunlarım yetiyor çünkü. Akşam olmaya başlıyor. Bunları da bahçe için kullanacağım. Şimdi çatı katımızı. Odunlarım bitti. Şunları kullanalım. Bahçe için de bunları kullanacağım. Yetiyorlar. Bakın çok güzel oldu değil mi? Şimdi crafting table yapacağım. Ve kapı yapacağım. Çünkü kapı önemli. Ama bizim odun toplamamız gerekiyor. Neyse. Önemli bir şey değil. Akşam olmuş. Hiç gülecek. Çok güzel oldu değil mi? Şu crafting'den bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bir bakayım hemen. Oha. Yok. Aa, arbalet nasıl yapılıyor? Tuzak kancası nasıl yapılıyor? Dur. Tuzak kancası bulmaya çalışacağım. Arbalet yaparız belki başka bir bölümde. Tuzak kancası. Oha, elmas nasıl yapılıyor bakar mısın? Neyse. Atsın gelsin. Ben kendi şeylerimle mutluyum arkadaşlar. Neydi adı? Abicim unuttum. Bak bunu unuttum. Vallahi billahi. Aa, Enderman gözü. Şuradan. Arbalet. Ha, arbalet buldum. Ya böyle mi yapılıyor? Ama kolay aslında. Demir bulursak eğer yapabiliriz. Baksanıza bu nasıl yapılıyor. Bitsin. Tamam ya. Hangi parçayı? Ne parçası? Tamam yapacağım. Sabah olunca yapacağım. Delirmiş. Yatak yapsaydık hemencik sabah olurdu biliyor musun yatıp? Yatak. Yünümüz yok.
Sabah olunca oyun alacağım. Şu an akşam. Ama bir şey olmaz. Şimdilik çiçeklerimi şuraya bir dikeceğim. Sabah zaten şey yaparım. Bunları dikerim. Hatta şöyle. Bakın burayı kapatmamışız. İnanın kapatmamışız. Yerimiz çok güzel. Arkadaşlar evimiz bitti. Bir sonraki bölüme eşyalarımızı falan filan yatağımızı yapacağız. Bahçemizi diğer bölüme yapacağız. Hoşçakalın, mutlu kalın ve bay bay.